Yaklaşık 200 yıldır süregelen bu güzel geleneğimizi dışarıdan gelen misafirlere ikram etmek, köyümüzde dağıtım yapmak üzere kesilen bu etleri böyle kazanlarda kaynatıp ve misafirlerimize ikram ediyoruz. 5 yıllık bir pandemi sürecinde ara verilmişti ve yeniden canlandı bu gelenek. Evlerimize bereket olması için, vücutlarımıza şifa olması için köylülerimizin ve hayvan sahiplerinin imece usulü bir araya gelerek gerçekleştirdiği bir organizasyon bu. Ve Koçak köyümüz Mehmet Bahrullah Hazretleri döneminden beri gerçekleşen bu organizasyonu sürekli yapıyor. Çevre köylerden buraya cuma namazı, bayram namazı kılmak veya cuma namazlarını kılmak için geliyorlar. Özellikle bayramlarda burası yoğun bir kalabalık oluyor. O misafirler de uzak yollardan geldiği için gerek merkeplerle, atlarla yürüyerek geri dönmeleri de zor olduğu için burada köylüler imece usulü güzel bir şekilde sofralar seriliyor, kazanlar kaynıyor ve orada ikram ediliyor etler. Çevre köylerden ve çevrelerden gelen misafirlere. Bu da bizim Anadolu yurdunun, burası da ilk yerleşim yerlerinden, Türk köylerinden birisi. O misafirperverliğini göstermek adına güzel bir örnek ve hala devam ediyor günümüzde.
Geleneğimiz yaklaşık 200 yıldır devam eden Hazreti Baba zamanından başlamış. Çevre köylerden yaya olarak gelen bayram namazına gelen misafirlere ikram amacıyla başlatılmış ama bu yıla kadar devam etti ve devam ettirmeyi de düşünüyoruz. Ve bu köylerimizin hep bir araya gelerek komple destek vererek imece usulü işte hayvan sahipleri birer tane hayvan veriyor. Hayvan olmayanlar imece usulü para katkıda bulunuyor ve bu şekilde organize gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda hep beraber işte etlerin hazırlanmasında, kesiminde, doğranmasında, kazanda pişirmesinde hepsinde köylülerimiz destek oluyor, yardımcı oluyor. Hepsi sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum hepsine.
Aynı zamanda işte gece 12-1 civarlarına kadar kazanlarımız kaynıyor. Sabah saatlerinde de halka, vatandaşımıza ikram ediyoruz. Köyümüz yaklaşık 600 hane civarında ama 1000 nüfuslu köyümüz. İstanbul'dan işte çevre illerden gelenlerle beraber bayrama bayağı bir kalabalığın oluyoruz.
Ya Rabbel Alemin. Köyümüzün manevi büyüklerinden Berullah Efendi Hazretleri'nin başlatmış olduğu ve köyümüzün birlik ve beraberlik, dirlik ve düzeni için başlatılan, insanlara ikram edilen, kesilen bu etleri dergâh hürmetine kabul eyle ya Rabbi.